Herkese selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Burada tabii ki yeni yılda YouTube'a giriş tam anlamıyla yaptığım için kendimden biraz bahsetmek istiyorum. Ne iş yapıyorum, hangi şirketi size temsil ediyorum ve <laughs> YouTube kanalı ne için açtım. İsmim Maysa, Phoenix Event Organizasyon şirketinin kurucusuyum. Bu bizim 8. senemiz. Bu 8 sene içerisinde yurt dışından aldığım eğitimlerimle İzmir'de, Türkiye'de çok güzel organizasyonları düzenlemekteyim. Son 3 sene, hatta artık dördüncüyü neredeyse tamamlıyoruz. Eğitimleri veriyorum organizasyon şirketlere. Online balon süsleme sanatımız mevcuttur. Birebir danışmanlık benim showroomumda, ofisimde veriyorum ve tabii ki de senede 5-6 defa farklı şehirlerde workshopları düzenlemekteyim. Türkiye'de tek ve ilk <laughs> profesyonel uluslararası eğitmeniyim arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. <laughs> Bunun için çok çok gurur duyuyorum. Aslında bu işi başladığım zaman amacım şuydu. Yeni evlenmiştim ve iş arayışındaydım. Yurt dışında yaşadığım için üniversite için buraya gelmiştim. Üniversite yıllarında sürekli çalışıyordum. Öyle olunca üniversiteyi bitirdikten sonra herhangi bir işe girmek istemedim. Nedeni de şu, çünkü zaten ben üniversite yıllarında o asgari ücreti alıyordum. Bu nedenle kendi işime birazcık odaklanmak istedim. Şansıma çok güzel üniversite yıllarında hem animatörlük hem organizasyon kısmında çalıştım. Etkinliklerde çok büyük yerleri aldım. Bu nedenle biraz kendimi etkinlik organizatör kısmına yöneltmeye karar vermiştim. Tabii ki burada en önemli etkenlerden bir tanesi, evlendiğim zaman eşim de yabancı olunca çocuğumuz olduğunda buna kim bakacak? Yani birinin işi normal böyle 8-6 arası olması gerekiyordu, garantimiz olsun diye. Birinin de işi işte farklı dalda, hani zamanı kendine göre ayarlanabilmiş şeklinde olması gerekiyordu ve ben karar verdim ki ben istiyorum organizasyon şirketim olsun. İlk sene gerçekten hangi dalda çalışmak istediğimi karar veriyordum. Emin olun bu çok çok önemlidir. O yüzden şu an karşınızda Phoenix Event Çocuk Partiler Organizasyonu olarak biliniyor. Ve İlk sene, ilk aldığım eğitim. Bu arada bu işe başladığım zaman benim eşim sağ olsun beni desteklemişti ve bana dedi ki bir işi başlayacaksan bu işte gerçekten profesyonel bir şekilde giriş yapman gerekiyor. Varsa bunun eğitimi, eğitim al. Ben kendim 9 Eylül Üniversitesi mezunuyum. İşletme Fakültesi, zaten pazarlama uzmanlığımı yaptığım için birçok tabii ki de organizasyon işletme konusunda desteğim olmuş. Sonrasında çok büyük bir <laughs> emeğimi aldım diyebilirim. Ama organizasyon, etkinlik organizasyonu olarak çok çok farklı bir dal olduğu için tabii ki de arkadaşlar 7 sene önce, 8 sene önce kesinlikle Türkiye'de bununla ilgili herhangi bir eğitim, herhangi bir bilgi yoktu. Yurt dışından, Rusya'dan ilk aldığım eğitimde ve inanmazsınız belki ama düğün organizatörlüğü benim ilk aldığım eğitimlerden biriydi. Sonra anladım ki düğün sektörü Türkiye'de yaşadığım süreçte birazcık zorlanırım. Çünkü oradaki kapasite, çalışma şekli çok çok farklıdır ve gerçekten 7/24 çalışmak gerektiğini anladım. Bütçeler farklı, yatırımlar farklı. O yüzden düğün sektörünü kenara bıraktım. Bir de sanırım çok daha sürekli çocuklarla, hayat boyunca ben hep çocuklarla beraber çalıştığım için gönüllü olarak Kızılay'da gönüllü olmuştum. Hep çocuklara yönelik animasyon vesaire olmuştu. Farklı farklı çocuklara işte İngilizce, Rusça ders <laughs> vermiştim. Hep çocuklarla ilgili hayatım böyle bir karşılaştırdı beni. Bu nedenle dedim ki ben çocuklara yönelik bir etkinlik organizatörü olacağım. Daha sonra tabii ki de balon süsleme sanatı araştırmacı olarak, yani işletme fakültenin en önemli <laughs> kazancımdan biri araştırmacı olmam. Araştırma yaptığım zaman 8 sene önce çok basit zincirler yapılıyordu. Hala mevcutta çok şirket basit zincirleri, karışık zincirleri düzenliyor. O zamanlar eğitimi bırak, düzgün bu işi yapanlar yoktu ve tabii ki de ben bu işe girdiğim zaman dedim ki madem ben gireceğim ve çocuk partileri düzenlemek istemiştim. O zaman benim farkım balonlar olsun. Kimi strafordan gidiyor, kimi arka plakalardan gidiyor. Ben en başında dedim ki bunları hepsini zaten bulunabilir. Zamanla şu anki hele hele arka taglar, plakalar, her şey, her şeyi kendiniz bir yerden sipariş verebilirsiniz. 8 sene önce hiçbir şey yoktu. Şu an var. Bu nedenle Balon süsleme sanatına katılmak istedim. Balon süsleme eğitimi ilk başta tabii ki herkes olduğu gibi ben burada şu an karşınızda YouTube'da nasıl görünüyorsam YouTube'a girdim ve YouTube'da Türkçe hiçbir şey yoktu. Benim çok büyük bir şansım. Ben Rusça ve İngilizce biliyorum. Zaten eğitimi üniversite yıllarımda %100 İngilizce almıştım. Rusça ana dillerimden biridir. Bu nedenle bu büyük bir şansımdı. O zamandan beri biz bol bol pratik yapıyorduk 8 sene önce ve birçok öğrendiğim teknik oradaydı. Zamanla bir sene, 2 sene geçti. Anladım ki bu teknik tek bir teknik aslında öğrendiğim şey. Hani hem orada hem burada öğrendiğim tek şey. YouTube'da genel olarak tek bir teknik anlatımı mevcuttur. Kimi işte sandalyeye bağlıyor, uzunca bir zincir yapıyor. Kimi bir yere bağlıyor, kimi şey. Biz de uzun zincirlerden başladık arkadaşlar. Daha sonra bu bana yetmemeye başladı. Dedim ki yok, yani biraz farklı olması gerekiyordu. Neden uzunca zincirlere <laughs> karşıyım belki. Bir sonraki videolarda daha detaylı anlatırım size. Konu şu an farklı. Dedim farklılık yaratmak istiyorum. 8 sene önce bile yabancısın, bu işe girdin, etraftaki birçok insanlar merak etmeye başladı. Bir de Türkiye'de Instagram'da, sosyal medyada ben ilk bu şekilde karşısına çıkıp storylerde ne yaptığımı, nasıl iş yaptığımı anlatan insanıyım. <laughs> Hiç unutmam. Kızımla hamileydim. 5-6 aylıktı. Çok fazla kilo aldım. Dedim ya şimdi başlarım ya hiç başlamam. Çok utanıyordum. Şu an çok rahat bir şekilde konuşabiliyorsam tabii 6 sene önce çok çok zorlanmıştım ama ilk olduğum için aşırı derece bundan gurur duyuyorum ve mutluyum. Yani bu işin A'dan Z'ye hepsini görmüş biri olarak size danışmanlık hizmeti sunuyorum arkadaşlar. Daha sonra pandemiye denk geldik. Çocuğumu doğurdum. Pandemiye denk geldik ve çok zor şartlar. En başında şirketim resmiydi. Resmi olduğu için vergiler vesaire, yani ödemeler vardı ama iş yapamıyorduk. Organizasyon şirketi olduğumuz için giriş yasaklar vesaire vardı. Siz de <laughs> çok iyi hatırlıyorsunuz ki bunu. Ve dedim ki ya ben şimdi çok güzel eğitimleri alacağım ve bu işin en iyisi olacağım ya da batacağım ve bu işi bırakacağım, yani başka bir işe odaklanacağım. Minik bir bebekle <laughs> hiç unutmam, bir tarafta Alina, diğer tarafta balonlar ve eğitimler. Yatırdığım ilk çok büyük, o zamanlar 5 sene önce ilk 1000 dolarlık eğitim almıştım. Yurt dışında Rusça konuşan bir hocadan, uluslararası bir hocadır bu.
Daha sonra kendimi geliştirdim. Türkiye'de nasıl doğru bir şekilde bunu uygulayabiliriz? Çünkü arkadaşlar, yurt dışındaki teknikler bizim için uygun olmayabilir. Bizde o kadar balon mevcut olmayabilir. Bizim kullandığımız markalar ve yurt dışındaki kullanılan markalar farklıdır. Başı başından hava şartları farklıdır arkadaşlar. O yüzden tabii ki deneye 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 belirli bir etapı daha da yükselttim. Sonra bir şey oldu. Ben bu işin daha da daha da fazla öğrenmek istedim. Daha da farklı olayım, daha da fazla olayım istemiştim açıkçası. Bu nedenle İngiltere'deki hocamızdan yine eğitim aldım. Yine ne varsa topladım, tüm paraları <laughs> oraya yatırmıştım. Çok net hatırlıyorum. Daha sonra Amerika'da olan çok büyük bir okuldan eğitim aldım. Ve bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde herhalde yurt dışında tanıdığınız, tanımadığınız kim varsa profesyonel eğitmen olarak hepsinden ben birer eğitim almışımdır. Kimden birkaç eğitimi aldım ve sürekli irtibattayız. Daha sonra çok şükür sayılmaya başladım. Yurt dışındaki meslektaşlarım benimle irtibata geçip yurt dışında da online olarak canlı yayınlar vermeye başladım. Tam 2-3 sene önceydi bu. Çok çok gururlu ve şimdi hala da <laughs> aynen bu şekilde devam ediyorum. Balon sanatı hiç düşünmeyeceğim bir meslek oldu benim için aslında. Hem organizasyonlarda İzmir'de tanımlanmış oldum, hem tüm Türkiye'de eğitimleri, bilgilerimi paylaşmaya başladığım için tanımlanmış bir insan olarak oldum. Çok güzel dostları, meslektaşları, arkadaşları edindim ve hala da ediniyorum. Haftaya da 7-8 Ocak'ta İstanbul'da Beylikdüzü'nde bir workshopumuz olacak. Ve kendimi tamamen bu işe adadım. Hani bir insan bir şeyi öğrendiği zaman A'dan Z'ye artık böyle teknik olarak biliyor ya, hepsini biliyorum. Benim bilmediğim teknik yoktur. Bilmediğim yeni bir şey çıkıyorsa ben hemen onun eğitimini alıyorum ve gerçekten birçok sunduğum teknikler tamamen benim kafamdan, bol bol pratik yaptığım için uyguladığım tekniklerdir. Tabii ki hem organizasyon şirketi olarak İzmir'de var oldum, hem bir sene önce benim çok büyük bir hayalim gerçekleşti. Şu an zaten showroom'da oturuyorum karşınızda. Birazcık soğuk. <laughs> Ama canlı canlı bu şekilde bir video çekmek istedim beni tanımanız açısından. Bir sene önce çok büyük bir hayalim gerçekleşti. Ben gerçekten böyle bir showroom'um olsun. Hem rahat bir şekilde çalışabileyim, balonlarla farklı farklı dizaynları edebileyim. Hem parti malzemelerin satışı olsun. Çünkü özellikle pandemi sürecinde bunu anladım ki organizasyonlar bir yerde kapanabilir. Yani hayat bu, ne olacağı belli olmuyor. Ama parti malzemeler her zaman satışı olacaktır. O yüzden birazcık ticari anlamında da buna baktım. Şimdi ofiste sizinle görüştükten sonra farklı farklı buketleri çekeceğim. Arkamda burada gördüğünüz folyo balon çeşitler mevcuttur. Ve tabii ki de bu sene şu an ayın kaçı? 2, 3. 3 Ocak 2025. Kendime bir plan yaptım. Ben hep böyle birazcık çekindim açıkçası. Çok fazla bilgili olduğumu biliyorum, farkındayım da. Çok fazla bilgi var bende. Çünkü şu an bile eğitim aldığım 3 ya da 4 hoca var. <laughs> Bunu Türkiye'de gerçekten yani benim gibi alan bir eğitimi alan bir insan yok. Yani bizim organizasyon işinde, balon sanatı işinde. O yüzden dedim ki neden daha da daha da fazla yapmayasın? Geçen sene aslında yurt dışına daha da fazla açılmaya karar vermiştim. Bu sene artık bunu netleştirdim. Rusça zaten benim eğitim verdiğim birkaç ülke var. Topluca olarak biz eğitimleri sunuyoruz ama İngilizce de vermek istedim. İstiyorum da hala. Bakalım. <laughs> Gerçekten büyük büyük bir emek var karşınızda. Bu sadece eğitimleri aldım, başkaları sundum, almış olduğum eğitimleri olarak asla düşünmenizi istemem arkadaşlar. Çünkü ben bunun yani kitabını yazabilirim, öyle söyleyeyim. Gerçekten her bir teknik ne zaman nasıl uygulanır, balon süsleme sanatının anlamı nedir, yönleri nedir? Çünkü balon sanatın gerçek anlamında bu sadece karışık zincir değil. Aero designer olarak balon sanatçısı denilen bir insan, twister olarak yani sosis balonlardan şekilleri yapanlar, şu an trendde çıkan bubbles balon yapan eğitmenler mevcuttur. Ben de bu arada yeni çıkardığım bir bubble balon sanatı eğitimi çıkarttım. Onu da açıklamasını yaparım en yakın zamanda. Ve bu şekilde birçok birçok sadece uçan balonları hazırlayan arkadaşlarımız var ve bunun üzerinde yani balon sanatçısı olarak adlandırılan çok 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 farklı farklı yönler var balon sanatın. O yüzden dedim ki madem <laughs> Tüm Türkiye seni bir balon sanatçısı olarak görüyorsa balon sanatının tam anlamıyla tüm dağlara girebilirsin ve gerçekten bu konuda Türkiye'deki ve yurt dışında olan meslektaşlarıma bilgiyi aktararak bu işi en önemli kısmı sektörün gelişmesidir. Gerçekten birçok emeğim vardır diye düşünüyorum. Yani Türkiye'de birçok meslektaşıma çok güzel eğitim aldıkları için kendini geliştirmiş, şirketlerini açmış, vergisini ödüyor, yani geliri elde ediyor. Bunlar önemlidir. Yani bu denge benim için önemlidir. O yüzden böyle bir hayat mesleği mi diyelim yoksa misyonu mu diyelim. Ben bu işi bir balon sanatçısı olarak, bir hayat misyonu olarak, madem yurt dışındayım, 15 senedir bu arada ben Türkiye'deyim, artık evim her şeyim burada. <laughs> Yani o yüzden bu şekilde. Bilmiyorum ne kadar bu video sizin için lazım açıkçası. Çok böyle içten istedim ki YouTube'da artık tanımlanayım, beni insanlar tanımaya başlasın. Çünkü nihayetinde gerçekten balon zinciri nasıl yapılır, işte balon sanatlısı, doğum günü balon yapımı vesaire, bu şekilde videolar için en başında araştırdığımız yerdedir. Tabii ki de YouTube.